Bak bak bir şey anlatayım, bak bak bak. Adamın biri bir gün bakkala gitmiş. Bana bir ekmek demiş. Şş, dinlesene başkan, bir şey anlatıyorum ya. Adam gitmiş işte bakkala, bana bir ekmek demiş. Adam yüz bin lira vermiş. Bakkalda iyi de ekmek iki yüz bin lira ya demiş. Adam da şöyle bir bakkala bir bakmış. Zarar yok. Ben zaten bisikletle geldim. Bak aslında ben sana bir şey söyleyeyim mi? Kusura bakma, kafanı kesiyor, sözünü kesiyorum. Başta karakter, şahsiyet olacak adamda. Bunu biz Aseray Zabıt şeyinde de gördük. Aseray Sultanlığı'nda da gördük. Biz de tımar için şeyler yapıyoruz. Ha bu sorunlar ondan sonra çözülür mü? Çözülür. Evet. Her şey çözülür. Biz de ocağı hazırlıyoruz. Bizim de var kendimize göre hamlelerimiz ama başta adamlık olacak. Neyse konu adamlığa geldi. Ben kalkıyorum beyler. Sohbetinize doyum olmuyor. Allah'a emanet olun. Yine sonra konuşuruz. Ben şimdi teftişe çıkacağım. Sonra da Fethiye'ye gideceğim, tamam? Allah'a emanet olun kardeşim, tamam? Çok içmeyin öyle, içmeyin. Bana bak. İçmeyin la bu zıkkımı. Gebertirim bak ha. Şimdi arkadaşlar aldığımız duyumlara göre sınırlarımızda problem varmış. Eğer ki sınırlarda bir problem varsa sınırları genişletin demiş Attila. Şşş Atalay, Atalay şu yukarıda bir tane gerizekalı var, kendi kendine konuşuyor ya. Git bir bak. Git bir bak, git bir bak, git. Git bir bak. Çıkalım arkadaşlar, gidelim. Az önce söylediğim gibi son aldığım duyumlara göre ee, çevre köylerimizde baskınlar yiyormuşuz. Yani anlaşma yapmamıza rağmen köy civarlarımızda tehlike ve halkımıza zulümler sürüyormuş. O yüzden bugün bir müdahale zamanı arkadaşlar. Kalk lan dilan lan. Kalk. Burada herkese adil bir şey var lan burada. Herkese adil bir ticaret mekanı kurmuşuz buraya. Selam olsun karpuzcu dayı.
Ya bir gider misin ya, gider misin?
Lan Cedi Osman'a bak, buraya da gelmiş adamı adamı blokluyor ya. Şşt, Cedi Osman. Git lan, git lan N B A'ye git lan. Git lan, bizi orada temsil et. Git çık. Evet gördüğünüz gibi adamı Cleveland kavalyaları Cedi Osman'dan kurtardım. Gerçekten nasıl bir kralım ben ya. Çocuk neyin var çocuk? Beni öldürdüler dayı. Beni öldürdüler. Burada herkes ya ölmüştür ya öldürmüştür. Lan çocuk cine dönüştü lan. Çocuk blurlaşmaya başladı. Çocuk bulanıklaşıyor lan. Arkadaşlar yok ya. Şu karpuzcu. Karpuzcu daha çok para kazanmak için cinlerden mi karpuz satıyorsun lan ha? Arkadaşlar bunlara bulaşılmaz arkadaşlar bakın. Bakın cinler tövbe aşağı iyi biliyor. Aa git lan. Gidelim arkadaşlar buradan gidelim. Nasıl keyifler demirci dayı?
İyi şükür oğlum, şükür yetirmeye çalışıyoruz.
İyi mi?
Şükürler olsun oğlum.
Nasıl kazanıyor musun? Fiyatlar ucuz mu? Pazar ucuz mu?
İyi iyi oğlum iyi.
Bak burada istediğin şeyi söyleyebilirsin ha. Bizde demokrasi var, fikir özgürlüğü var. Söyle bakalım.
Yani şimdi...
Nasıl fiyatlar, nasıl, iyi mi?
Ulan Allah belamızı verdi be. Evde peynir yok, zeytine kafa atıyoruz be.
Gardiyan!
Hay tüküreyim be. Metin ikide bile daha iyiydi be.
Gardiyan al bunu!
Metin ikide en azından geçiniyorduk.
Al bunu al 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 al. Al bunu al, demirci al. Evet son barış bildirgelerimizden sonra bakın Batanyalılar, e, Aseray Sultanlığı, Kuzey İmparatorluğu, bunlarla barışımızı yaptık. E, çünkü arkadaşlar çok arada bir şeyde, arada bir yerde kaldığımız için bakın buradan soldan sağdan üstten hepsiyle düşman düşmandık bir aralar. Yani eğer düşman olursak arkadaşlar burada Burada sıkışırız arkadaşlar. Burada sıkışırız. Bizden bazlama yaparlar, bazlama. Yani tek tek gelseler zaten ben beş yüz kişiye karşı koyacak bir orduyuz biz ama. Bunlar zaten arkadaşlar geçenki bölümde gördüğünüz taktiklerini. Biz burada çatışırken diğerleri bizim mekanımızı gasp etmeye geldi. Şimdi arkadaşlar şöyle haritaya bir genelleme bakıyorum.
Ee, bakın şurasıyla düşmanız. Diğer taraflarla şu anda bir münasebetimiz yok. O yüzden arkadaşlar ocak cenke çıkıyor. O yüzden yeni hedef, şuradan bakayım şöyle. Yeni hedef Kuzeyitler. Öncelikle Jogris köyünü, böyle bir köy adı olmaz. O yüzden yağmalanmayı hak ettin. Öncelikle bunu e, yağmalıyoruz. Sonra Eunlika köyünü yağmalıyoruz. Ondan sonra da arkadaşlar Jogris kalesini alıyoruz. Allah ne gösterir bize onu bilmiyorum ama uzun bir yolumuz var. O yüzden e, yola çıkalım. Şu anda yola çıktık. Gidene kadar galiba tek başıma kalacağım. Düşmana güven, dosta korku maşallah kardeşim. Hepsi eski eskiliyor. Eskilmek. Ee... Hadi kardeşim hadi ya, uzun yolumuz var daha ya, biraz hızlı ya. Kalede... Ah, ne oluyor lan burada? Ne oluyor? Arkadaşlar savaş bizi buldu, savaş savaş. Biz savaşı gidiyorduk, savaş bize geldi ya. Kimsin lan sen? Altın Domuz Kumpanyası. Eyvah. Kumpanya patlatma vakti. Fışık. Ne oldu? Patladın değil mi? He? Ne oldu? Bana kim olduğunu söylemek istiyor musun yoksa direkt başlayalım mı? Söyleyeyim kardeşim. Sizi dağa kaldırmaya geldik. Arşimet'in selamı var. Kaldıramayanın malını kaldırırlar. <laughs> Arşimet. I am a Karsten. Hadi lan oradan delikanlı hadi. Bizimle savaşabilirsiniz ama işte ölürsünüz diyor arkadaşlar. Yani buradan sonrasını <laughs> okuma, okuma gereği dahi duymadım. Teslim ol ve gereksiz kan dökülmesinin önünde dur. Benim bu dakikadan sonra duracağım tek şey senin cenazenden namaza olur kardeşim. Namaza dur. Onlar nasıl düşmanlar işte arkadaşlar. Böyle dost edineceğinize benim gibi düşman edinin işte. Ben sana söylüyorum lan, alo. Lan bu arada bizim bu o yoldan geçeceğimizi kim ihbar etti lan bunlara? Anında önümüze çıktılar. Yerin kulağı falan yok Atalay. Milletin ağzı gevşek aslan. At ses duyuyorum. At ses duyuyorum at. Tık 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 geliyor ya. Aa geliyorlar geliyorlar geliyorlar. Bir dakika, ters ters gidiyorum kardeşim, ters. <laughs> Arkadaşlar eşeğe ters bindim. Bloklamadan. Öncelikle atlıları indirip daha sonra diğerlerine. Ulan adamlar, geçiyoruz. Kardeşim gitmeseydiniz keşke oraya ya. Biraz kalabalık. Onlar kalabalık olabilirler. İşte şurada bir tane topumuz, tüfeğimiz olacak. Ya da M iki yüz, M iki yüz taramalı tüfeğimiz olacak. Da bizimkiler anlamaz ki arkadaşlar. Benim gibi ileri görüşlü değiller ki. Ben biliyorum yani ileride taramalı tüfekler icat edilecek yani. Taramalı tüfek diye bir şey var. Ulan elli... Ulan seksen kişiyle tek başıma savaşıyorum lan. Arkadaşlar acaba orduyu komple satıp kendim mi devam etsem ya? Masrafsız olur. Bir ton et, et, öküz, aygır gibi yiyorlar ya bir de. En azından ben diyet, diyet yaparım. Para da cebime kalır. Poros'ta haberini aldım. Toptan yulaf ezmesini alacağım. Oo, kalabalıklarmış lan. Bir paket günde bir paket ata, bir paket de bana. Sıfır masraf, sıfır sıfır. Vay anasını, at diye bir şey de kalmayacak şimdi ya. Aa kaçıyor kaçıyor, nasıl koşuyor bak, nasıl koşuyor bak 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 bak. Bak. Yulaf ezmesini duyunca kaçmaya başladı bak. Tamam bırakın lan bunu, bırakın. Oo, sürüldü. Oo. Bir dakika ne oldu lan böyle?
Ha, ikiye ayrılman gerekirken nasıl <laughs> tek parça halinde koşuyorsun lan? Evet arkadaşlar ya. yüz seksen, yüz doksan veya iki yüz kişi civarıydı ama gördüğünüz gibi hiçbir şeye, hiçbir alta fayda etmedi. Kazandık lan, kazandık. Kazandık lan, sevinin lan, sevinin. Sevin. Tamam, çok sevinmeyin, tamam yeter. Eyvallah, benim merhametime kaldın kardeşim. Gel ben seni birazdan satarım. Karşıma sizinkilerden birileri çıkarsa seni takasa girerim. Belki bir tane beygir karşılığında takasa girerim seninle. Bakalım. Oh, oh beleş yağma. Geldi, geldi. Yalnız çok az kişi kaldık ya. Adam toplayalım şuradan. Evet, elli yedi kişi kaldığımız için birazcık sıkıntı. Karşımıza yine böyle bir dalgada adam çıkarsa problem yaşayabiliriz. Şşş. Ne yaptın lan? Ya benim adamlar aldı arkadaşlar ya. dört kişi aldı, gördünüz mü ya? Allah, ne oluyor lan burada? Arkadaşlar dalayım mı? Oktay! Oktay İbo'yu sıkıştırmışlar Oktay. İbo Sibel için beni sattın İbo, yine sattın beni. Nereye gittin İbo? Arkadaşlar İbo partiküllerine ayrıldı ya gidene kadar. Şerefsiz İbo ya. Sibel'i bulmaya Almanya'ya gitti bak yine ya. Ben tek kaldım ya. Allah Allah. Selam Saffet, ben Oktay. Taslur. Eyvallah. Sağ ol. Huzurdu. Sağ ol. Huzurlu. Teşekkürler. Yan Serit evinden tas klanımız Kuzey Kanununa. Aa, ben de siz baskına gidiyordum kardeşim ya. Nereden geldiniz ya böyle? Seni işittim. İyi bir adama benziyorsun. Ara sıra konuşsak iyi olur. Eyvallah kardeşim. Görüşmek üzere. Aa, şerefsize bak. Ara sıra görüşsek iyi olur diyor. Adam beni diyor ki öldüreceğim seni diyor. Lan az önce İbo'ya saldırdın, şimdi bana saldırıyorsun. Ne lan bu böyle? Sen de bir yıldız değilsin ama önüne gelene kayıyorsun kardeşim maşallah. Maşallah. Takas. Takasa girelim gel. Takasa girelim ben ama birazdan senin oraya saldıracağım haberin. Ben benim şu kardeşlikten origamiyi yok. Kardeşlikten origan, aynen origan diye buna yüz kırk bin dolara satmayı, ay dolar nereden çıktı ya? Kabul etmedi. Hepsini vereyim. Üstüne bir de para vereyim. Arkadaşlar bu <laughs> arkadaşlar bu alfa çıktı arkadaşlar. Bu alfa alfa banker çıktı arkadaşlar. Yemedi ya. Bütün her şeyimi veriyorum, kabul etmiyor ya. Sen önce şu adamın gözlerini aç. Gözlerini, adam göremiyor. Adam göremiyor be. Kardeşim ihalelere giriyoruz mafya usulü. Aha böyle kafalık satıyoruz. Girelim mi? Arkadaşlar ya ne yapsak ya? E bu kabul etmiyor. Takas teklifi reddedildi. Ne oldu ya böyle? Biz nereden nereye geldik ya? iki yüz otuz altmış beş kaldık arkadaşlar. Burada bir taktik yapmam lazım ya. Hemen bir düşüneyim. Bu işin ucunda hapse girmek var. Mapusa atarlar beni hemen burada. Hem de bu Kuzeyitlerin mapusuna gireriz. Vallahi İbo, İbo'dan medet kestim ben. İbo hiç bana yardıma gelmiyor gördüğünüz gibi. Bakın üç yüz sekiz savunucu var. Kalelerin yanında Oktay'ı dövüyorlar. Hiç gelen giden yok. Yalnız bir şey daha söyleyeyim kardeşim. Benim adam olana sözüm yok ama şöyle kıvırma böyle. Yoksa para takarım ha. Bak boşa sallıyorum boşa. Dua et boşa sallıyorum. Dua et bu kılıç kafanın oradan geçmesin. Dua et. Adamsanız tek tek. Önce sen, sen gel. Önce sen, sonra sen, sonra sen. Adamsanız böyle böyle hadi. Ulan saldırın lan. Saldırın lan. altmış beş kişiysek altmış beş kişiyiz lan. Bunlar çok şey görmüş olabilir ama sonradan görmüşler. Şimdi arkadaşlar stratejik bir hamle yapmam lazım. Düşmana bakın. Aynen öyle, strateji geldi. Böyle bakın, aynen öyle. Karşıdan bakın, buharların içinden geliyorlar. Okçular siz en önden saldıracaksınız. En önden koşacaksınız. Kılıççılar. Elinde kılıç olanlar da en arkadan rüzgara kılıç savuracak. Aa böyle. Ulan öyle bir ses geliyor ki şu an arkadaşlar.
Atların yere basma sesi geliyor ya. O ne lan öyle? O ne lan öyle? Saldırın lan, saldırın lan, saldırın. Önce atları... Ben öldüm beyler. Ben elendim beyler, hayırlı olsun. Arkadaşlar tek başıma iki yüz elli kişi alırsam olurum. Gel bakalım gel. Abicim ya bizimkiler hiçbir şeye yaramıyor ki ya. Bu ne böyle ya? Halaya mı geldik beyler? Dönüyorsunuz hep. Aa bir tanesi kafasına vurdum, kafasına. Bizim adamlar ölmeye başladı. Evet hepsi gidiyor. Evet kaybettik arkadaşlar. Evet gördüğünüz gibi oksijene maalesef hükmedemedim. Keşke takası kabul etseydik, kaçsaydık. Son pişmanlık neye yarar? Ulan, ulan gelmeyin lan. Gelmeyin lan. Gidin lan. Git. Git. Yavaşlayıp vurayım, yavaşlayıp. Ata vurmadı. Atam, atın canı kalmadı. Ata vurma. Arkadaşlar kader satılmıyor ki iyisini alalım ya. Bakın İbo geliyor arkadan, İbo. Gel gel. Bakın Taskur'un birliğini kovalıyor. Hadi koçum koş. Hadi koçum. İbo Saffet beni götürüyor. Vuracak oğlum, vuracak vuracak. Koş İbo koş. Kimin umru? Evet zindana girdik. Evet İbo şu an İbo'ya döndüler. İbo'yu da götür. Evet İbo da gitti arkadaşlar. Alim ile oturan alır mertebe, cahil ile oturan döner merkebe. Buradaki cahil kim arkadaşlar? Buradaki cahil bizim ee, birliğimizin ekonomisiyle ilgilenen Atalay. Bakın dokuz yüz elli dokuz oturduğum yerden, yattığın yerden para kazanmak işte budur. Bakın ben burada yatıyorum hapiste. Hem de başkasının hapisinde yatıyorum ki benim kendi krallığımda da bin altı yüz yirmi üç dinara çıkayım ben. Tamam. Görüşürüz kardeşim, hayırlı günler. Allah kurtarsın. Allah kurtarsın kardeşim. Gördüğünüz gibi e, hatır, hatırlayın hemen Epinosa bakın. Bu hiçbiriniz anlamadınız ama bu buraya gelme tekniğiydi. Bizim at mazot yakmasın diye adamların e, mapus arabasında geldi. Ekip arabasında geldi. Beyler ben geldim, gelin. Gelin sizin orayı patlatacağız. Gelin Zula'yı patlatacağız beyler. Keten, keten de alalım, keten. Havalar buz. <laughs> Adamlar yağmalanmış. Kapulcular bizi çevirirse kötü olur. İbo'nu, evet İbo'nun bizi sattığı yer. Kaleye giriş. Ateş edeceğini mi? Ateş. Ne ara ne? Ulan baruta ne zaman geçtiniz lan? Kim bunlar? Kuzey İmparatorluğu. Ulan biz sizinle barış imzalamadık mı? Olipos'la bir görüşeyim bakalım ben. Olipos. Gel bakalım Olipos. Ulan o kadar mesaimiz var, insan bir içeri davet eder be. İnsan bir nereye gidiyorsun der. Adamlar bizi götürdü mapusa attı. Ben Faruk. Kişinin soyundan kibirle bahsetmesi yanlış olsa da başka bir şey yok. Kısa bir sorum olacak sana. <laughs> Defol lan buradan. Defol. Misafirperverlik denilen bir şey kalmamış arkadaşlar. Adam bize baksanıza, bize şey gibi. Ulan havada soğuk dışarıda kaldık ya. Ulan beş kişiyle dışarıda kaldık ya. İşte arkadaşlar işte işte iyi günümüzde herkes yanımızda, kötü günümüzde M C Müptezel'den hani nerede bizim ayanlar? Hiç kimse kalmadı arkadaşlar. Bakın dağ haydutlarından kaçar duruma düştük. Neyse arkadaşlar çok sıkıntı yok yani, şu anda bunu bir mağlubiyet olarak nitelendirmeyelim. Sadece düşman topraklarında birazcık şey yaşıyoruz, zorluklar yaşıyoruz, bu kadar yani, baksanıza. Kimsin bir dakika sen, kimsin bir dakika bir dakika. Nicasor kim? Nicasor sen neredensin? Kuzey İmparatorluğu. Bize az önce hangi imparatorluk almamıştı? Geber lan. Geber. Gebertin lan. Vur oğlum. Vur oğlum.
Ay yardıma gitti arkadaşlar ya. Çoğaldı arkadaşlar ya. Buradan oradan bana sekip gelme lan alo. Atrion Kalesi'ne gidelim. Bu Atrion Kalesi bizi alır arkadaşlar. Bunlarla çok aramız çok iyi bunlarla. Eee selam. Arkadaşlar dostu düşmanı iyi seçeceğiz arkadaşlar. Arkamızı kime emanet edeceğiz onu iyi seçeceğiz. Bakın şeye gidiyorum şimdi. Eski her şeyin başladığı yere. Daha imparator olmadan takıldığımız mekanımıza, ayanların yanına, ayanların. Gidebilirsek oraya kadar. Geldik. Evet. Beni köyümün yağmurlarında yıkasınlar. Geldik. Geldik arkadaşlar. Her şeyin başladığı yere geldik. Poros. İşte bizi hiçbir zaman yarı yolda bırakmayan Poros. Usta lüfer var mı lüfer?
Yok, uskumru var. Norveç uskumrusu. Vereyim mi efendi?
Koy koy. Koy bir yarım. Yeşillik de koy. Elini korkak alıştırma. Doldur doldur.
Emrin olur dayı.
Ha, çevir balığı çevir çevir. Norveç ha. İki senede bu kadar mı değiştir bir şehir ya? Nereye gitti bizim Poros ha?
Neredeydin dayı? Dışarıda mıydın?
İçerideydim. Belki bu dağ aralarında dört buçuk G çekmez ama intikam nereye gidersen git her zaman full çeker arkadaşlar, full. Ey şanlı ordu, ey şanlı asker. Geldik anasını satayım, geldik. Geldik, geldik. Geldik. Ne oldu lan, biz sıkıştırmış, sıkıştırılmıştık. Ne oldu lan, ne oldu? Beyler önce gelin beyler. Anında yağmala, anında yağmala, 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 yağmala. Asker yolla, asker. Bu kadar arkadaşlar, bize gidecek değiliz. Çabuk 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 çabuk. Güzel bir kayıp verdik. Gelin lan, artık ortalık kızıştı lan, artık ortalık kızıştı. Yalnız gördünüz mü arkadaşlar? Urkuneit olanla üç olarak eksi dört. Valens Paretens'ta. Valens Pacarios. Aha at yağmalıyoruz lan. Oo at yağmalıyoruz arkadaşlar. Burası at cennetiymiş ya. Ahır mı yağma? Ahır mı lan burası? Tahıl, at. Çok güzel ya, çok güzel. Geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. Yağmaladık. Devam ediyoruz hemen. Buradan bize çok büyük bir akın gelebilir. En en dip noktalardan arkadaşlar. En dip noktalardan. Ulaşımı en zor olan yerlerden. Asker ee, bunların ordusunun birliklerinin çok zor yetişebileceği yerler. Şurayı da yağmalıyoruz. Öncelikle bakın, öncelikle bize katılacak adamları. Çünkü hoşgörü merhamet komutan. Böyle bir komutanım arkadaşlar. Hoşgörü ve merhametle bezenmişim, gördünüz mü? Ama şimdi köy yağmalıyoruz. O yüzden ben yine her zamanki taktiğimi yapayım. Aa çok güzel balık usta, balık aldım ya. Balık versene bana ya. Çok güzel balıklar. Balıkları hiç beğenmedim. Hizmetinizden hiç memnun kalmadım. O yüzden sizi yağmalıyorum. Evet, burayı da yağmaladık şu anda. Ee, iki kayıp verdik. Evet, yine gördüğünüz gibi işlenen tüm suçlar üstüme kalıyor şu anda. Oo balıkçı. Tabii arkadaşlar mantıken yani deniz kenarı köyünü yap. Ne oluyor lan? Aha gel bakalım gel. Gel ya gel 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 kardeşim gel. Bir konu görüşelim seninle. Söyleyecek bir şeyin varsa söyle. Beni Zilal'den sudayız. Bu ne lan böyle? Ulan Karadeniz şarkısı gibi lan adamın adı. Beni Zilal'den sudayız feda olsun canım. Dalga mı geçiyorsun lan sen? He?
Dalga mı geçiyorsun? Ben Faruk. Buyur kardeşim. Düşmanım olarak değerlendir. Sınır sırrın bekçileri. Az gölgelerden her şeyi izleriz. O zaman kardeşim birazdan kafanızdan aşağı yüz yirmi kilowatt düğün spot ışıklarından yakacağım biraz. So New Orleans is the customer to pay us the tax to four of the pro- Ne diyorsun la uşağım? Arkadaşlar gördünüz mü yalnız nasıl saldırı ya? Sal olur mu olur mu olur mu saldırı? Arkadaşlar nasıl intikama geldim gördünüz mü? Az önce mapusa attılar bizi. Anında bakın dış köylerden ele geçirerek. Şimdi inşallah burayı kazan... Burayı kazanmamız lazım beyler. Beyler. Bu geceyi bu hale getirenlerin Allah belasını versin. Siz niye ikiniz en önde duruyorsunuz lan? He? Kendinizi komutan mı sanıyorsunuz lan? Siz çıkın lan geriye. Arkadaşlar adamları yardım adeta. İkiye yardım. Bunların gördüğünüz gibi hepsi hızlı ama yokuş aşağı. Bakın nereden in çıkıyoruz gördünüz mü? Arkadaşlar savaş başladı arkadaşlar. Savaş başladı. Bakın görmüyorum ki ya, bu ne ya? Yalnız bu savaşı alırsak adamlarımızı genişletelim de bir sonraki savaşımızda artık... Ah, bizim de atlı okçularımız olsun arkadaşlar ya. Atlı... Aa, kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Ulan yirmiye gidelim lan, yirmiye gidelim. Dalın arkadaşlar, dalın dalın dalın. Dalın, kaçmasınlar kaçmasınlar dalın. Ben onu yakalarım. Nereye kaçacak ki arkadaşlar? Bu, bu soğukta donacak. Bağırma lan milletin içinde. Bağırma lan. Birazcık daha kalmış lan, koşun lan. Evet kazandık arkadaşlar şu anda. Ama o kaçmasın, ben onu yakalayacağım şu anda. Kara Kız lakabıyla bilinen Faruk Tabutçuoğlu şu anda ikinci kulvardan çıktı. Koşmaya devam ediyor ama evet adam at şeyi bıraktı, yarışı bıraktı. Ben sizi yağmaladım mı mı lan daha az önce? Bir daha yağmalayayım arkadaşlar madem. Madem öyle işte böyle, o zaman komple versinler ya. Madem onları indirdik, boş yere indirmedik yani. E yürü git Allah aşkına ya. Yürü git Allah aşkına ya. Az önce yüz elli kişi indirdik ya. Arkadaşlar bunlara e, ben şu an yağmada olduğum için, ben şu anda bakın buradaki balıkların kalite kontrolünü yaptığım için savaşa gitmeyeceğim. Adamlarımı hemen yollayayım, indirsinler. İnşallah yani. Evet indirdik gördüğünüz gibi. Ne oldu şimdi işte? Ne oldu? Ne oldu? Yaklaşık yirmi dakika önce, yarım saat önce dalımızı söktünüz. Hatta bir yaprağımızı oynattınız. Bütün ormanlarınızı talan ettik. Bütün ağaçlarınızı kökünden söktük. Ne oldu? Dur dur, daha yağma bitti mi? Yağma bitmedi. Bak acık kalmış burada. Bak bak şu son kutuyu salla biraz. Ha şimdi bitti. Tamamdır arkadaşlar. Kaç kaç kaç. Arkadaşlar aa geliyor. Aa sahibi geliyor, sahibi. Sahibi gel. Arkadaşlar o zaman son ee, son komutan olarak tabii ki ben de katılıyorum bu savaşa. Çünkü yetmiş altı kişiler biraz sıkıntıya girebilirler bizim adamlarımız. Daha sonra da arkadaşlar e, kendi ülkemize geri dönüyorum. Çünkü e, artık dayanacak gücümüz kalmadı. Adamlarımızın biraz Red Bull içmesi lazım. Red Bull kanatlandırması lazım onları. Ne oluyor lan sana, sen reklamcı mısın lan sen? He? Hani lan paralar nerede lan, paralar nerede paralar? Hadi beyler, eve dönmeden son vukuatımız. Eve dönmeden son savaşımız. Bu savaşı da alnımızın akıyla atlatırsak Ee, sizi ziyafet bekliyor, ziyafet. Poros'tan kervan yola çıktı. Yulaf ezmeleri geliyor. İşte at gibi otlatacağım size. Atlar gibi otlayacaksınız işte böyle be. Asil insanlar size. Hadi hadi koçlar. Saldırın ki. Saldırın ki hemen bitirelim bu işi. İnşallah kaybetmeyiz arkadaşlar. Bunu kaybedersek her şey boşa gider. Allah'tan karşısının komutanı ne taktik ne strateji biliyor da. Aa, bizim adam öldü. Abicim ya şu atları ele geçirmemiz lazım bizim. Böyle beyler. Yakan top mu oynuyoruz beyler? Savaşa geldik, savaşa. Arkadaşlar çok kötü oldu ya. Bu ekip gelene kadar en azından biraz çizmeliydik hepsini ya. Dalın lan dalın, sıkıntıya girdik, dalın. Adam Allah tarafından hayata tutundu ya. doksan dokuz vurdum adama ya. Beyler, adamlar kaçıyor gibi de. Haberin olsun biz daha gerideyiz yani. Aha biz öndeyiz. İşte arkadaşlar en sevdiğim şey böyle Hamit gibi sırttan vurmak. Bir gün baktım ki düşmana arkadan vurmak önden vurmaktan daha kolay. Ben de herkese arkadan vurmaya karar verdim. Bakın <laughs> bakın önden vuramıyorum arkadaşlar. Dur oğlum, dur oğlum, dur, dur, dur. Dur kaçma dur. Ulan adam, adamlar varmış lan. Lan ben de bitti sanıyorum ya. Saldırın beyler, saldırın bakın. Oh! Oh! Ne vurdun lan ata? Ulan çok ucu ucuna ucu ucuna kalmışız ya. Vurun koçum, vurun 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 vurun. Yakın mesafe ok mu çekilir lan adama ha? Tamamdır arkadaşlar. İşte böyle arkadaşlar. Son bu kadar kişi kaldık beyler. Helal olsun Atalay, helal olsun Atalay, helal. Evet, bize yaptıkları terbiyesizlikten sonra ee, Kuzey İmparatorluğu'nun ekibine katılarak şuradan evimize gidebiliriz. No. Ulan el uzattık, elimiz havada kaldı lan, ne oluyor lan? Neyse arkadaşlar hemen ben kaçıyorum arkadaşlar buradan ee, evimize doğru. Bu dakikadan sonra bize yardım için elini uzatanın elini tutup Randy Orton gibi R K O çekeceğim arkadaşlar. Özellikle Kuzey İmparatorluğu'na. Bu maceranın devamı için videoyu beğenmeniz kafi. Tüm katıl butonuyla destek verenlere sonsuz teşekkürler. Crazy Sakaryalı, Esterya, Samet Polat, Emre Üstün, Hilmican Ünal ve Uğurcan Karatop'a Faruk Escobar olmalarından ötürü ayrıca teşekkür ederim. Kendinize iyi bakmanız dileğiyle bir sonraki destanımızda görüşmek üzere.